Arkadaşlara e, iyi akşamlar. Lüleburgaz Edebiyat Öğretmeni Yasin Bal. E, bizim e, katılımcı olarak bulunduğumuz Endüstri dört nokta sıfır Time Robotic Coding projesi. E, aslında eTwinning, yani Avrupa Okul Ortakları Platformu içinde bir yapı. Milli Eğitim Bakanlığı tabii eğitimde yenilikçi yaklaşım modeline ve Fatih projesine göre onaylanan bir proje. Tabii her etkinlik e, öğrenci merkezli ve farklı alanlarda öğrencilerin e, hem bilişsel anlamda hem de kişisel anlamda gelişimlerine açık bir proje. E, aynı zamanda tabii legal ve resmi bir proje. E, bizim de içinde bulunduğumuz proje. E, günümüzün e, eğitim sistemlerinde tabii bilişim teknoloji becerisi kullanmak çok önemli. Özellikle kodlama, yazılım, blok kodlama benzeri e, becerileri kazanmak e, önümüzdeki on on beş yılın en önemli mesleklerinden biri olacak gibi görünüyor. E, tabii kodlamayı öğrenmek, hayatımızda uygulamak, özellikle bu küreselleşen dünyada veya sosyal medya denen iletişim ortamında bu teknoloji anlamımızda veya hayatımızda idame ettiğimizde önemli. E, her anlamda kullanabiliyoruz. Fotoğraf çektiğimiz zaman telefonumuzda fotoğraflarımızı Pix'le birleştiriyoruz. İşte çizgi film yaparken animasyon programları kullanıyoruz. Canva programı kullanıyoruz. Ve bunun dışında aklıma gelmeyen birçok yerde e, günlük hayatta Web iki araçlar aslında kullanılıyor. E, ya trafik ışıklarının e, yanma sistemi ya da gittiğinizde A V M'deki işte numaratör. Tabii projemiz bizim bir Erasmus projesi ama bunu yaygınlaşma aşamasında biz okul olarak buna e, sağ olsun davet aldıktan sonra bunu yaygınlaştırma aşamasında görev aldık. E, on dört öğretmen ve yüz elli bir öğrenci aktif olarak e, projemizde yer aldı. Ortaklarımızdan yedisi Türk, yedisi de yabancı. Yabancı ortaklarımız tabii e, Avrupa, e, İspanya, Kuzey Makedonya, İtalya ve Gürcistan'dan katıldı. Öğrenci merkezli ve on altı on dokuz, işte bazen on beş on altı yaş aralığı görev aldı. Değişik programlar kullandık burada. İşte Scratch'ten Canva'ya kadar, Logo Maker'dan SurveyMonkey'e kadar programlar, web araçları kullanıldı. Bunlar da e, benim aklıma geldi sunumu hazırlarken katılan ülkelerin bayrakları, e, ülkemizin bayrağı İspanya, sağda Kuzey Makedonya, İtalya ve Gürcistan. E, bunlar katılımcı ülkelerin e, bizim de projemizi renklendiren bayrakları. E, proje çalışmaları m, takriben Eylül ayı gibi başladı. Önce işbirlikçi öğrenme etkinlikleri kapsamında projede veli onaylı. Bu çok önemli, velinin onaylı olması.
Katılım dilekçeleri alındı öğrencilerden ve bunlar işte proje kapsamında TwinSpace sayfasına yüklendi. Çok önemli burada. Özellikle öğrencilerin gönüllü katılımı çok önemli. E, ve öğrenci konu işte e, burada yine öğrencilerimizin e, kodlama hakkında bilgilendirdiğimiz uygulamalardan bazıları. Projemize tabii katılımcı okulların öğretmenleri tarafından okullar hakkında bilgiler de verildi. Biz de kendi adımıza e, İngilizce olarak e, okulumuzu hakkında bilgi veren e, bir e, bu şekilde bir sayfa da katıldık. K yüz bir tabii. Erasmus K yüz bir tam olarak e, projemizin e, e, durumu. İngilizce olarak tabii e, bunları yaz, yazdık. Proje faaliyetlerimiz devam etti daha sonra Kasım ayında ve Web iki araçlarından Code nokta org. Tabii Code nokta org aslında internet adresi ama kendi içinde uygulamalar falan vardı. Bunlarla öğrenciler beraber e, çalışıldı. Bu Code nokta org hakkında da bilgilendirme yapıldı. E, işte bazen sınıflarda, bazen kütüphanede, uygun ortamlarda e, projemizi devam ettirmeye çalıştık. E, Aralık ayında dokuz on beş Aralık'ta kodlama saati etkinliği kapsamında kodlama haftası çalışmaları yapıldı. Projedeki tüm paydaşlar tarafından ve öğrencilerimize sınıf ortamında katılım ve başarı belgesi verildi bu hafta. Bunların hepsi yüklendi. Ben bunların hepsini koymadım slaytıma. Öğrencilerimize Scratch çalışması yapıldı aynı zamanda. İşte Scratch sitesine girildi ya da Scratch uygulaması bir kedi ikondur zaten bilen arkadaşlar bilirler. E, uygulamalar yapıldı. İşte amaç burada tabii tanıtmak, Web iki araçlarını ısındırmak öğrencileri ve e, dikkat çekmek, farkındalık oluşturmak. Böyle çocukları projeye katmaya çalıştık. Biraz daha e, hareketlendirdik projemizi. Burada işte çocuklarla beraber yaptığımız çalışmalar, verdiğimiz belgeler, mükemmellik belgeleri, e, kodlama haftasından dolayı e, bu şekilde çalışmalar yaptık. Ocak ayı tabii yeni yılla beraber projenin hareketlendiği bir dönem. E, Ocak ayında öğrencilerimizin e, düzenlediği, tertip ettiği e, kelime bulutu, Word Cloud ve infografik çalışmaların e, TwinSpace'e sergilendiğini görüyoruz. Ve bunları takip etmek gerekiyor. Yani hani her öğrenci e, çalışması yaptı mı, ne durumda, e, etkili bir WhatsApp kullanımı, e, e, proje e, WhatsApp grubunun e, takibi, bunlar hepsi tabii önemli. E, tabii yeni yıl geldiği için dijital kartlarımız hazırlandı. Öğrenciler birbirlerine gönderdiler dijital kartları ve bunlardan daha sonra posterler yapıldı. Bir de e, web araçlarından Tagul, Easel, A B C gibi programlar tanıtıldı. Sol tarafta ben görüntüsünü aldım. Bunların işte değişik şekilde infograflardan e, Yapılan görüntüler ve sınıf içi çalışmalar. E, Şubat ayı dönemin sonuna doğru Arduino programı tanıtıldı. TwinSpace sayfamızda da bir yüklemeler devam etti. Materyaller kısmına, sayfalar kısmında da linklere uygun olarak eksik çalışmalar varsa tamamlandı ve forum köşesinde öğrenciler proje kapsamları kazanım çerçevesinde yapılan etkinliklere, anketlere katıldılar. Takriben dört, öyle mi oluyor hocam? Dört madde diye hatırlıyorum ben. Büyük dört tane forumumuz vardı diye hatırlıyorum ben. Evet, dört tane forum sayfamızda katılım, geniş katılım oldu. Ve sorulan web iki araçları soruları vardı. Öğrenciler bunları samimi olarak cevap verdi. Ve e, aslında farkındalık oluşturuldu bir bakıma. E, aynı ay içinde belki de en yoğun ay bu diyebilirim. Güvenli İnternet Günü kutlandı ve okullarımızda konuyla ilgili proje panoları hazırlandı. Tabii yapılan her çalışma e, TwinSpace sayfasına yükleniyor ve fotoğrafların da çözünürlüklü olmasına dikkat ediliyor. E, ve tüm çalışan öğrencileri kapsanması gerekiyor. Aylık web seminerimiz, webinarımızı gerçekleştirdik aynı ay içinde. E bir de bizim çok işimize yarayan bir program vardı. Tinkercad programı. E, Tinkercad'de öğrenciler eşleştirildi e, ve öğrenci grupları Arduino programı yaptı. Tanıtım programı gibi ve uygulama yapıldı. Ve e, Mindmap yani zihin haritası da bu arada bu ay içinde yapıldı. Burada da yapılan çalışmalardan e, kendi panomdan aldığım çalışmalar bunlar. En altta da e, Arduino örnek e, devre e, çalışması var. Padlet'inden aldım ben bunları. Projemizin tabii sonların açıkçası olarak da e, video hazırlandı. Burada da e, iki gün önce, e, dün hatta yaptığımız e, yaptığımız çalışmaların e, paylaşımları var, ekran görüntüleri var. Kahoot ve diğer çalışmalar, e, forumda sorulan sorular. Nisan ayında yedi Nisan, evet yedi Nisan Perşembe günü, yani bir gün önce projemin son etkinliği olan, bunu da ben paylaşmak istiyorum. Webinarımızı gerçekleştirdik. Yapılan tüm çalışmalar dönem boyunca sosyal medyada, okul sitelerinde ve blog sayfamızda paylaşılarak yaygınlaştırma yapıldı. Tüm öğrenci ve öğretmenlerimize Kahoot'la Webki araçları konulu bir bilgi yarışması yapıldı. Ee, Seçil Hocam'ın da dediği gibi çok gerçekten eğlenceli, çok verimli, faydalı bir çalışmaydı bu. Ve öğrencilerimiz daha sonra kodlama yapan öğrencilerimiz kendi hazırladıkları Arduino çalışmalarını e, bu de görüntülerimiz var. E, ben teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için sabırla. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.